Şimdi beraber Prizme Fantazi serisiyle boyanmış düz taşlarla süslü bu aynadan hazırlayacağız. Bir aynaya ve daha sonra hobi dükkanlarında bulabileceğiniz yüzeyi düz taşlara ihtiyacımız var. Niçin düz? Taşın yüzeyine boya ile efektler vereceğimiz için tamamen yatay olması gerekli. Daha sonra kullanmadan önce boyayı karıştırmak için çubuğa ihtiyacımız var. Boyayı alıp taşlara uygulamak için damlalıklarımız da çok önemli. Boyalarımız kuruduktan sonra taşlarımızı aynaya Stüdyo serisinin parlak jeliyle yapıştıracağız. Prizme serisinden seçtiğim iki renk kırmızı ve ay taşı rengi. İlk etap, iyice karıştırın. Damlalığın ucuna iyice bastıralım ve boyaya batırıp ucu bırakalım. Renk damlalığa dolacak. Bu taşları kırmızı renkle süsledim. Şimdi de diğerlerini ay taşı rengiyle süsleyeceğim. Karıştırdıktan sonra her zamanki gibi damlalığın ucunu sıkıyorum ve boyanın dolmasını bekliyorum. Bol boya kullanıyorum. Renkleri karıştırmam da mümkün. Ay taşı rengine kırmızı katıyorum ve değişik efektler yakalıyorum. Şimdi de kırmızıya ay taşı rengi ekliyorum. Tabakları ellemeden 6 saat kurumaya bırakıyorum. Boyanın tam kuruması 72 saat sürer. Artık taşları aynamıza yapıştırabiliriz. 12 saat kadar jelimizin kurumasını beklemeliyiz. Sonra aynamız hazır.